Mutfak Çok Kolay kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size sadece evdeki malzemeleri kullanarak nasıl leziz bir İtalyan pizzası yapacağınızı göstereceğim. Hamur için size iki farklı seçenek sunacağım. İlki Türklerin kullandığı tariftir ve iki adet orta boy pizza hamuru elde edersiniz. Tarif şöyle: beş fincan un, bir yumurta, bir fincan yağ, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir fincan yoğurt ve damak tadınıza göre tuz. Ben bu videoda Türk tarifini uyguladım. Fakat yabancı sitelerdeki hamur tarifi ise şöyle: iki buçuk fincan un, bir çay kaşığı kuru maya, iki çay kaşığı şeker, yarım çay kaşığı tuz, bir su bardağı ılık su. Lezzet bakımından ben yabancı tarifi uygulamanızı tavsiye ederim. Sıra pizzamızın üzerine süreceğimiz pizza sosumuza geldi. Bir pizzanın lezzetli olmasını sağlayan en önemli faktörlerden birisi sosudur. Tarif şöyle: bir çay kaşığı şeker, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı ketçap, kıvama getirmek için biraz su ve tercihinize göre biraz kekik. Tencere veya tavaya pişirme kağıdı ile birlikte yaydığımız hamurun üzerine çatalla delikler açıyoruz ve sosumuzu sürüyoruz. Pizzanın üzerine hangi malzemelerle süsleyeceğiniz tamamen size kalmış. Kapağını kapattığımız tavanın altına kısık ateş yakıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Pişirme sürecinde kapağı açmamaya özen gösteriniz. Tavanızın kalınlığına göre yaklaşık on beş dakika içerisinde pizzanız pişmiş olacaktır. Afiyet olsun.